Değerli izleyiciler, uzun bir aradan sonra tekrardan hepinize şükranlarımı, sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Yaklaşık yanılmıyorsam bir, bir buçuk sene kadar önce olmuştu en son videomu çektiğim e, zaman. Bu arada özel işlerimden dolayı ve hakikaten yoğun iş tempomdan dolayı ve aynı zamandan da taşındığım için, bir de taşınma girdi araya, bir ne vaktim oldu ne imkanım oldu video çekmek için. Sizlere uzun süre beklettiğim için hepinizden özür diliyorum ve e, affınıza sığınıyorum. Artık Allah kısmet ederse inşallah tekrardan videolarımıza başlıyoruz ve size e, çok yeni ve en azından elli tane video hazırladım. Çok ilginç konu başlıklarıyla yine Kur'an verileri açısından gerçekleri insanlara anlatmak için ve dinimizde tek kaynak, güvenilir kaynak Kur'an-ı Kerim'dir. Ve bugünkü sohbetimin konusu hadisler neden toptan reddedilmelidir? Yani bugünkü anlatacağım konu budur. Bir kere Kur'an-ı Kerim kendisini çok net bir şekilde, yani Kur'an-ı Kerim demek Allah'ın sözü demek, Allah'ın kelamı demek, Allah'ın bize verdiği ayetler demek, örnekler demek, kurallar ve hayati konularda çok bize önemli adreslere sevk eden bir kitaptır. Hurafeyle gerçeği ayıran bir kitaptır. Gerçeği ve uydurmayı ayıran bir kitaptır. Zaten Furkan suresi, Furkan'ın adı da zaten gerçekleri hakla batılı ayıran bir kitap demektir. Öncelikle Kur'an-ı Kerim Allah kendinden bahsederken bir kere şu ayetleri iyi ezberleyin. En'am suresi otuz sekizinci ayet. Aynen Allah şunu demektedir. Biz bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Ne gereğinden fazla yaptık ne de gereğinden eksik indirdim diyor. Yani ben bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadım, tamamladım diyor ve kemale erdirdim diyor. En'am suresi otuz sekizinci ayet. Lütfen gidin bakın. Beni dahil lütfen kontrol edin. Bu çok önemlidir. <clears throat> Allah eksik bir kitap indirdi de Buhari, Tirmizi, İbn-i Mace, Ebu Davud, Kütüb-i Sitteler mi tamamlıyor? Allah'ın unuttuğu şeyi peygambere ve Allah'a iftira atarak. Bir kere bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Bunlar çok önemli konulardır. Ve Kur'an-ı Kerim En'am suresi otuz sekizinci ayet demiştik. Bir de lütfen En'am suresinin yüz on dördüncü ve yüz on beşinci ayetlere bakın. yüz on dördüncü ayet bakın aynen şunu demektedir bize. Allah size kitabı ayrıntılı kılınmış bir halde indirmişken Allah'ın dışında bir hakem mi arayayım? Kendilerine kitap verdiklerimiz onun Rabbinden hak olarak indirdiğini biliyorlar. Sakın kuşkuya düşenlerden olma. Ve yüz on beşinci ayet diyor ki En'am suresinin, Rabbinin öz sözü hem doğruluk hem de adalet bakımından tamamlanmıştır. Onun sözlerini değiştirecek hiçbir kuvvet ve kişi yoktur. En iyi işiten ve en iyi bilendir o. Yani adalet ve hukuk bakımından tamamladım diyor Allah Kur'an-ı Kerim'i. Ve Allah'tan başka hakem mi arayayım diyor. Peygambere bunu söylüyor. Allah'tan başka hakem arama eğer ihtilafa düştüysen belli bir konularda, hayatla ilgili herhangi bir alanda ne olursa olsun fark etmez. Hakem olarak Allah'ı diyor hemen görevlendir diyor. O sana diyor ne yapacağını söyler Kur'an-ı Kerim'de. Ehliyet ve liyakat sahiplerine başvurun diyor. Bilmiyorsanız ehline sorun diyor. Bilim, bilim adamlarını takip edin diyor. Ve kendiniz araştırın, okuyun diyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'in ilk emri okumaktır. Ve size ayrıntılı bir kitap indirdim diyor. En'am suresi yüz on dördüncü ayetinde. Ayrıntılı. Yani bizim atalarımızdan, ecdadımızdan, babalarımızdan, annelerimizden, cami imamlarından, konu komşudan, halalarımızdan, bilmem farklı herhangi bir aile bireylerinden öğrendiklerinizi din zannedip bu da dinin bir parçasıdır diye Kur'an'a kabul ettiremezsiniz. Kur'an'da olmayan şey zaten din değildir. Milletin uydurmalarıdır, kültürdür, örf, adettir. Bunlar bizi bağlamaz. Herkesin kültürü, örf, adeti, hurafe veyahut da saçmalık her neyse kendini bağlar. O dinle alakalı değildir. O bakımdan hadisler toptan reddedilmelidir. Gerek yoktur, lüzum yoktur. Peygamber al, fetva veremez. Fetvayı Allah verir. Ve Allah diyor ki Rahman suresinde Er-Rahman allemel Kur'an diyor. Rahman suresi birinci ve ikinci ayet. Ben ona öğrettim bu kitabı diyor. Öğretmenlik muallim kökünden geliyor. Ben ona muallimlik, öğretmenlik, hocalık yaptım diyor. Ona ben öğrettim bunu diyor. Fetvayı Allah verir. Peygamber ibadet koyamaz. İbadete Allah koyar. Peygamber de bunu tatbik eder. İşte bu tatbikat sünnettir. Bizim algılarımıza göre sünnet aynı zamanda da peygamberin kendi şahsi uydurduğu veyahut da ilave ettiği haramlar, helaller değildir. Peygamber dine ilave yapamaz. Eğer böyle bir şey yapsaydı diyor Allah, Hakka suresinin kırk dördüncü, kırk beşinci, kırk altıncı, kırk yedinci ayetlere lütfen bakın. Yemin olsun diyor onu diyor kıskıvrak yakalardım diyor, şah damarını keserdim diyor. Eğer bir harf benim bu indirdiğim kitaba ilave yapsaydı diyor, peygamberliği biterdi diyor ve şah damarını keserdim, ilişkisini, bağını keserdim diyor yani. Ve bir başka da mesela belki de en dehşet verici örnek, lütfen şunu iyi okuyun. Yunus suresi on beşinci ayet. Yunus suresi on beşinci ayet tam bam telinin koptuğu bir ayettir. Peygamberin ağzından söyletiyor Allah. Bakın, peygamberin bizatihi böyle söyledi diyor. Bize bak uyarı yapıyor. Ayetlerimiz bakın müşriklere açık seçik beyan edildiğinde parçalar halinde okunduğu zaman diyor, müşrikler bakın ne demiş Muhammed Peygamber'e. Bundan başka bir Kur'an getir yahut bunu değiştir. Çünkü işlerine gelmiyor. Paylaşmak işlerine gelmiyor. Adaletli olmak işlerine gelmiyor. Zekat vermek işlerine gelmiyor. Tanrıları reddetmenin işleri, işlerine gelmiyor. İbadetleri sadece Allah'a yapmaları işlerine gelmiyor. Sosyal ekonomik şartlarda tamamen adaletli davranmaları işine gelmiyor. Diyor ki bundan başka bir şey getir diyor veyahut da bunu değiştir diyor. İşimize gelmiyor çünkü diyor. Bu tamamen şahsi, siyasi, kişisel ve atalarımızdan duyduğumuz din geleneğine aykırı bir Kur'an diyor bu. Bu kitap ya Muhammed diyor. De ki diyor bakın Allah. Onlara de ki diyor Allah'a ortak koşan müşriklere de ki diyor. Ve günümüzdeki müşriklere de aynen hitabendir bu. Onu kendiliğimden değiştirmem benim için söz konusu olamaz. Bir kere böyle değiştirme yetkim yok diyor benim diyor. Çünkü yapsaydı diyor Hakka suresinde şah damarını keserdim diyor Allah. Bunu da böyle uyarı yapmış. Eğitiyor yani Allah. Peygamberi bile çok sıkı bir eğitimden geçirmiş. Çünkü diyor ki peygamber ben sadece bana vahyolunana uyuyorum. Yani ben sadece Allah'ın indirdiği işte bu Kur'an-ı Kerim'e uyuyorum diyor. Sadece bana vahyoluna uyuyorum diyor. Neden? Şimdi neden sadece Kur'an-ı Kerim'e tabi olmamız gerekiyor? Hadislere değil. Çünkü böyle yapmazsanız diyor. Bakın devam ediyor ayet. Peygamber diyor ki böyle yapmazsam diyor. Veyahut da yapmamış olsaydım Allah'a isyan etmiş olurdum diyor.
Allah'a isyan etmiş olurdum diyor. Yani sadece Kur'an'a uymamak, Kur'an artı hadisler artı icma artı ilmihaller artı mezhep imamcıkları artı Buhariler falan falan filanlar falan Allah'a isyan etmektir diyor. Allah'ın yanında başka ilaveler yapmak bu Kur'an-ı Kerim'e yapanlar Allah'a isyan etmiş olur diyor. Savaş açmış oluyorsun yani. Ve büyük büyük günün azabından korkuya düşerim diyor ya peygamber. Hadi peygamberin uygulaması bu. Uysana peygamber hadi. Niye uymuyorsunuz peygambere? Buhari anamızı ağlatanlardan birisi Buhari. Buhari bir adam. Ben Kur'an-ı Kerim diyorum, adam Buhari diyor. Buhari kim? O Buhari İslam'ın şartını beşlemiştir. İslam'ın beş tane şart olur mu? altı bin iki yüz otuz altı ayet var, yüz on dört sure var. altı yüz dört sayfalık bir kutsal kitabımızda beş tane İslam'ın şartı olur mu? Ayrıca özür kabahatinden de büyük. Kur'an-ı Kerim'in ilk şartı, ilk emri okumak niye o beşin içinde yok? Bizim milletin cahil kalmasının temel sebeplerinden bir tanesi işte bu İslam'ın şartı beş uydurmasıdır. Oyunudur. Namaz kılmak, kelime-i şehadet getirmek, hacca gitmek, oruç tutmak, zekat vermek. Okumak nerede? Ahlaklı olmak nerede? İftira atmamak nerede? İsraf at, israfa girmemek nerede? Alay etmemek nerede? Nankörlük etmemek nerede? İşte bunlar olmayınca istediğin haltıya yeter ki namaz kıl. İstediğin haltıya yeter ki oruç tut. İstediğin haltıya yeter ki hacca git. İstediğin haltıya yeter ki işte kelime-i şehadet getir. Bol böyle salçalı soslu şehadet getir. Yeter. O namaz senin o pisliklerini örter diyor. Maun suresi örtmez diyor. Tam aksine namazlara da lanetliyorum. Seni de din düşmanı ilan ediyorum diyor. Dinden çıkmış sayıyorum diyor. Müşrik haline ve benim düşmanım ilan ediyor diyor Kur'an-ı Kerim. Maun suresinde net açık bir ortada bunu söylemektedir. O bakımdan değerli izleyicilerim ve dinleyicilerim, hadisleri toptan reddetmeden, şirke isyan etmeden her türlüsüne yüz otuz madde vardır şirkin Kur'an-ı Kerim'de. Bunu ilk ben tespit ettim. İkinci ciltte beş yüz sayfa yazdım. Bütün ayetleriyle, belgeleriyle. Şirke isyan etmeden, hadisleri toptan reddetmeden Allah'ın yardımına erişemezsiniz, rahmetine nail olamazsınız. Çok açık net bir şekilde bak Kur'an-ı Kerim'e göre bunu ispat ettim. En'am suresi otuz sekizinci ayet. En'am suresi yüz on dördüncü ayet. En'am suresi yüz on beşinci ayet. Yunus suresi on beşinci ayet.
Alın bir de Maide suresi üçüncü ayet. Ben bu dini kemale erdirdim diyor. Bitti, tamamladım artık diyor. Ve bu dinin adı İslam'dır. Barış dinidir. Allah'a teslim olmaktır. Okumadan teslim olmayın diyor. Önce okuyun Kur'an-ı Kerim'i, sonra teslimiyet vardır Kur'an-ı Kerim'de. Okumadan teslimiyet yok. Önce okuyacaksın. An- okuduktan sonra anlayacaksın. Anladıktan sonra eğer gerçekten mantığına yatıyorsa inanacaksın. Yani bu hakikaten çok önemlidir. Lütfen bunlara dikkat edin ve Kur'an-ı Kerim'e aykırı olmayan hadislerin zaten dayanağı Kur'an-ı Kerim'de vardır. O bakımdan o hadislere gerek yoktur. Kur'an-ı Kerim'den örtüşen hadislere gerek yoktur. Zaten Kur'an-ı Kerim'de onun en iyisi vardır. Falanca suresinin falanca ayetinde. <clears throat> Ve dini zorlaştırmanın da bir anlamı yoktur. Çekilmez hale getirmenin de bir anlamı yoktur. Eğer bütün hadisleri olduğu gibi uygularsanız sonunuz işte bu radikal terör gruplarına çıkar. Radikal terör uydurulmuş hurafe Emevi dinine çıkar sonunuz. Ve gideceğiniz yer cehennem olur. Sonunuz aynen Afganistan, Taliban gibi, IŞİD gibi, Nusra gibi, El-Kaide gibi terör örgütlerine doğru yolunuz çıkar. Bunlara çıkmaması için gerçek manada Allah'ın istediği bir kul olmanız için sadece Kur'an'a tabi olmanız gerekiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim kendi kendini tefsir eden bir kitaptır. Bu metodolojiyi anlamadıktan sonra istediğiniz kadar Kur'an-ı Kerim okuyun. Bunu bilmeniz lazım. Kur'an-ı Kerim kendini kendini kendi kendini tefsir eden bir kitaptır. Bakara suresinde bir şeyi anlattığı zaman Araf suresinde bunun örneklerini verir. Daha da geniş açar falanca Yusuf suresinde mesela. Bu hepsi böyle birbirlerinin ayetleri böyle dantel gibi örmeniz lazım birbirleriyle. Ondan sonra mozaik tam bir görüntü ortaya çıkmaktadır. Onun için sohbetimi burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.